Düzce Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Düzce Belediyesi İl Sağlık Müdürlüğü ve marka ortaklığıyla başlatılan Düzce Sağlık Turizmi Destinasyon ve Gelişim Projesi Eylem Planı'nın oluşturulmasıyla sona erdi. Düzce'de sağlık sektöründe hizmet veren kurumların temsilcilerine Düzce Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü öğretim üyesi Doktor Fuat Yalman sağlık turizmi alanında eğitim verdi. 2 gün süren eğitimlerin ardından proje kapsamında alternatif tıp tekniklerinin uygulanması ve sağlık kuruluşlarının yetki belgesi almasının kolaylaştırılmasıyla birlikte Düzce sağlık turizminde marka illerden biri haline gelecek. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, proje kapsamında sağlık yöneticileri ve sağlık turizmi çalışanlarına sağlık turizmi alanında devlet destekleri ve başvuru adımları konusunda bilgilendirme eğitimlerinin verildiğini kaydederek, İl düzeyinde paydaş ve tüm kuruluşların katılımcılarıyla bir çalıştay yaparak sağlık turizmi noktasında stratejik eylem planı oluşturulacak. Düzce için sağlık turizminde yapılacak faaliyetler şehrin gelecek vizyonu için önemli bir adım olacak ve ilerleyen yıllarda şehrin marka değerine ciddi ölçüde katkı sağlayacaktır ifadelerinde bulundu. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Serkan Yılmaz ise Düzce'nin müthiş bir potansiyeli var. Bu potansiyeli çıkartmak için istek, tesis ve ciddi bir kaynak lazım. Bundan gelir ve fayda sağlamak için ortaya bir şey koymamız lazım. Yol haritasını iyi belirlememiz gerekiyor dedi.
Alternatif turizm türlerinin varlığı.
Hepinizin güzel katkılar sunacağını düşünüyorum. Ama hani birkaç şey de söylemek gerekirse sağlık turizmi veya sağlık seyahati üzerine Düzce gerçekten aslında böyle hani petrolünü çıkarmamış ülke gibi müthiş bir potansiyeli var ama bu petrolü çıkarmak için bir istek lazım, iki tesis lazım, üç ciddi bir kaynak lazım. Sonuçta bundan bir gelir elde edilecektir, bir fayda sağlanacaktır ama bunun için de ortaya bir şey koymamız lazım. Burada da hepimizin bunun arkasında durmamız lazım ve izleyeceğimiz yol haritasını çok iyi belirlememiz lazım. O anlamda bu çalışma stratejik olarak neler yapmamız gerektiğini ortaya çıkaracak. Aslında stratejide bir şeyin nasıl yapılacağını ifade etmektir.
Kaplıca uzmanıyım. Hep giderim gelirim. Yani bu sağlık işini de en güzel olarak da yani koruyucu hekimlik işini ben çok merak ederim. Hep onlarla ilgili şey yaparım. Bir de seyahat edin, sağlık bulun. Peygamber ifadesi vardır. O bakımdan yani hepsinin içerisinde bunlar da böyle yaydığımız zaman çok hayırlı bir düşünce olmuş. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Sağ olun.
Sadece burada zaten spesifik bir alan belirleyip de sonradan o kendi alanımıza, potansiyelimizden hareketle hedef pazar seçeriz. Hedef pazara uygun bir hedef, oksijeni bol, hele de böyle ileri yaş hastalara yönelik alternatifleri çok fazla olduğu için hedef Belirleriz hem kendimize hem de hedef pazar olarak diğer bölge.
Kitlesel bir şey olur. İşte termo otelde havuza giren devre mülkçülere döneriz. Bundan da biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Kendimizi konumlandıracağımız noktayı iyi seçmemiz gerekiyor. Hitap etmemiz gereken yeri hocamız aslında